Akıllı Tarım Uygulamaları Projesi yapım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize 7 istekli teklif vermiştir. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz 7.591.103 lira 77 kuruştur. 7.591.103 lira 77 kuruştur. İhalemizin tekliflerini açıyorum. İsteklilerden Ahmet Furkan Yetim teklifini açıklıyorum. Ahmet Furkan Yetim teklifi 6.393.834 lira 80 kuruştur. 6.393.834 lira 80 kuruş. Serdar Özçelik'in teklifi 6.781.050 Türk lirasıdır. 6.780.050 Türk lirası. HSY Peyzaj İnşaat Sulama Sistemleri Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. İsteklinin teklifi 5.936.875 Türk lirasıdır. 5.936.875 Türk lirasıdır. Şeyhmus Bayuk'un teklifini açıklıyorum. Şeyhmus Bayuk'un teklifi 6.273.250 Türk lirasıdır. 6.273.250 Türk lirasıdır. NSB Yapı Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. İsteklinin teklifi 6.068.907 Türk lirasıdır. 6.068.907 Türk lirasıdır. Hidayet Yavuz'un teklifini açıklıyorum. Hidayet Yavuz'un teklifi 6.413.550 Türk lirasıdır. 6.413.550 Türk lirasıdır. Son istekli olan İsa Öykü'nün teklifini açıklıyorum. İsa Öykü'nün teklifi 5.767.500 Türk lirasıdır. 5.767.500 Türk lirasıdır. İsteklilerin geçici teminatları uygundur. İhalemizin birinci oturumunu sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.